Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün sponsorlu bir içerikle karşınızdayız. Fanz Finance projesini sizler için detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu arada Moondicator çekilişimiz de tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla videoyu beğenip aşağı yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Şimdi aslında konuya şuradan girmekte herhalde fayda var. NFT nedir? Gerçi bunu artık hepiniz biliyorsunuz. Bir varlığın eşsiz ve benzersiz olduğunun dijital ortamdaki kanıtı en basit itibariyle bu şekilde özetleyebiliriz. Bölünemeyen, çoğaltılamayan dijital varlıklar. Şimdi buradan tabii Fanz Finance'e bir geri dönelim. Fanz Finance'de bu alana yoğunlaşan İngiltere merkezli ekibinde Türklerin de bulunduğu bir proje, bir sosyal NFT platformu. Burada merkeziyetsiz bir sosyal medya yaratarak hem fenomenler hem de takipçilerinin karşılıklı menfaatine dayanan bir ekosistem hedefliyorlar. 27 Eylül itibariyle de NFT Marketplace'i açılmış durumda. Burada içerik üreticiler kendi tokenlarını çıkartıp popülaritesine göre farklı fiyatlanmaların söz konusu olduğu bir ortamdan bahsediyoruz. Takipçiler de sahip oldukları NFT'lerle pasif gelirler kazanabilecekler. Burada şunun da altını ısrarla çiziyorlar. Çok çok düşük işlemlerin olduğu bir platformdan bahsediyoruz. Biliyorsunuz şu anda var olan sistemlerin işlem ücretlerinin çok yüksek olduğunu biliyoruz.
Evet, senin de söylediğin gibi aslında bu Fanz Finance'ı bir sosyal NFT platformu olarak tanımlayabiliriz. Bu platformda influencerlar, YouTube influencer olur, daha farklı sosyal mecraların influencer olur. Burada kendi kitleleriyle birlikte kendi tokenlarını yaratarak bunların arasında bir alım satım yapabileceği, NFT kartlarını çıkıp bunları satabileceği, onları destekleyenlerin onu alabileceği ve tabii ki bunu aldıktan sonra başkalarına satıp oradan para kazanabileceği bir NFT marketplace olduğunu söyleyebiliriz bu Fanz Finance'in. Genel olarak burada işte daha çok kullanıcıların bu influencer dediğimiz fenomenlerle gene şeylerin, fanların bir araya geldiği bir tür aslında fan token diye bizim bildiğimiz sistemin birazcık daha farklılaştırılmışı ve NFT üzerinden işlenmişi olduğunu söyleyebiliriz bu projenin. Burada mesela atıyorum Bir fenomen, bir influencer giriyor, kendi hesabını oluşturuyor. Kendi hesabıyla işte çeşitli hatıra, rozetler, kartlar çıkartıp NFT olarak bunları satabiliyor. Veya burada anket açabiliyor. Diyor ki işte ben bir sonraki içeriğimde ne üreteyim, şunu mu üreteyim, bunu mu üreteyim. Burada ona destek olanlar gelip oy verip etkileşime girebiliyor. Ödül kazanabiliyor, çekilişlere katılabiliyor. Genel olarak bu türde işleyen bir platform Fanz Finance.
Evet, burada biraz token dağılımından da bahsedelim. Toplam 10 milyar adet Fanz token var. Fakat toplam token arzının yarısı fiyatı yukarı taşımak amacıyla yakılacak. Bunu da en baştan söylemekte fayda var. Toplam arzın %27'si halka arza, %15'i ekip üyelerine ve kuruculara, %18'i stratejik büyümeye, %20'si pazarlamaya, %15'i fanz ödüllerine, %5'i de rezerv olarak ayrılmış durumda.
Projenin yol haritasına baktığımızda en yakında tabii ki fenomenlere özel mağazalar gelmesi hedefleniyor. Burada insanlar sevdikleri fenomenlere özel ürünlerini mağazadan fenomen tokenları ile indirimli şekilde satın alabilecek. Aynı şekilde Fanz'ın mobil uygulamasıyla da istediği yerden insanlar bu sisteme dahil olabilecekler. Daha ileriki Fanz'ın 2.0 güncellemesiyle de Fanz Blockchain blok zincirinin mainnetiyle beraber hedeflerinde dünyanın ilk merkeziyetsiz sosyal NFT platformu blok zincir ağı olmak gibi bir hedefleri var.
Evet, yani bu NFT'lerle alakalı biz tabii Türkiye'de ilk yayını yapanlar da, yani NFT trendi geliyor diye yayın yapmamızın üzerinden herhalde çok uzun bir zaman geçti. Ve ondan sonra NFT'ler gerçekten bütün dünyada ciddi anlamda bir trend yakalamış durumdalar. Tabii ki projelerde şu an bu kadar trend olan NFT'ler üzerinden farklı farklı düşüncelerle yeni fikirler geliştiriyorlar. Fanz Finance de bunlardan bir tanesi. Farklı bir alana yoğunlaşıyor. Yani fenomenler üzerinden, fenomenlerle onların fanları arasında hem böyle bir NFT alışverişi hem de fenomenlerin fanlarıyla olan etkileşimini arttırmayı amaçlayan bir proje. Buradan yürümeye çalışan NFT'ler üzerinden bir proje.
Evet, böyle kolay bir arayüzle yapmaya çalışıyorlar ki bunu. Burada oldukça önemli çünkü sonuç olarak burada kendi cüzdanlarınız devreye girdiği için pek çok platformda böyle yüksek işlem ücretleri sistem içine dahil oluyor. Atıyorum şimdi OpenSea veya Rarible gibi yerlerde Ethereum üzerinden böyle 40-50 dolar belki daha fazla işlem ücreti veriyorsunuz ama Fanz bunu 30 dolar gibi, 30 dolar, 30 cent gibi uygun ücretlerle sunabiliyor ki bu da oldukça önemli. Burada işte kullanıldığı zincirin avantajlarını kullanıyor. Genel olarak şöyle bir toparlamamız gerekirse Fanz platformu bu NFT üzerine influencerları kripto para ekosistemiyle birleştiriyor diyebiliriz ve böylece bir sosyal NFT platformu oluşturuyor. Tabii ki NFT trendi şu an oldukça popüler. Fanz Token da bununla alakalı bir yer tutmaya çalışıyor. Marketplace'in sonrasında da bu alanda ciddi geliştirmeler yapacaklarını söylüyorlar.
Evet. Bu arada tabii açıklamalar kısmına biz Fanz Finance ile alakalı bütün linkleri koyduk. Burada bizim anlattıklarımızdan sonra eğer sizin merak ettikleriniz varsa ki muhtemelen vardır, oralardan girip hem web sitesinden inceleyebilirsiniz hem de merak ettiklerinizi direkt gidip sosyal medya hesaplarında muhataplarına sorabilirsiniz. Bugün sponsorlu olarak sizler için Fanz Finance projesini inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi tabii ki Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu videonun açıklamasında her türlü link mevcut. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.